Bugün konuğumuz Citroen Ami. Ami, Citroen'in küçük elektrikli otomobili. Sadece şehir içi mobilite çözümleri için düşünülmüş bir otomobilden bahsediyoruz burada. Enteresan bir otomobil aslına bakarsanız ve şu anda da belki Türkiye pazarı için daha da enteresan bir hale gelmiş olabilir. Pek çokları için tek mobilite çözümü olarak bile belki düşünülebilir. Ama temel olarak aslında evin ikinci otomobili olarak kullanılabilecek bir araçtan bahsediyoruz. Bu bir tanışma videosu olacak. Mart'ta, 2022'nin Mart'ından itibaren satılmaya başlayacak Citroen Ami. Şu anda size hemen fiyatları söyleyip ilgilenip ilgilenmeyeceğinizi aradan çıkartabilirdik ama henüz belli değil. Çünkü malumunuz kurlar vesaireler Mart'ta nelerin nasıl olacağı belli değil şu anda. O yüzden de pek dillendirmek istemiyorlar ama kabaca bir tahmin yapmak gerekirse bugünkü kurlar itibariyle 150 bin liralar civarında en azından olması beklenebilir böyle bir otomobilin. Bununla da belki ilgilenip ilgilenmeyeceğinize karar verebilirsiniz. Bunun dışında bilmeniz gereken bazı şeyler, hemen şimdiden bilmeniz gereken bazı şeyler. Aracın hızı maksimum 45 km/s. Bu ne demektir? Çevre yollarına çıkamıyor demektir. Bu otomobil otobanlara çıkamıyor demektir. Ayrıca İstanbul'da yaşıyorsanız mesela köprüleri de kullanamıyor demektir. Eğer kıtalar arası geçiş yapmanız gerekiyorsa o zaman mecburen feribotları kullanmanız lazım. Bu da güzel aslına bakarsanız. 75 kilometrede menzili var otomobilin çünkü. Menzilinizi korumak için de iyi olabilir belki de feribotla karşıya geçmek. Ama kıta değişimi gibi şeyleri bir kenarda tutmanız lazım. Daha çok sokak aralarında kullanmak için bir otomobil. Hemen tanıştırayım size neler var neler yok Citroen Ami'de. Ami gerçekten küçük bir otomobil. 2 metre 41 santimlik boyu var. Neredeyse bazı otomobillerin aks mesafesinden, bazı otomobillerin değil C sınıfındaki herhangi bir otomobilin aks mesafesinden daha kısa bir otomobilden bahsediyoruz. 1 metre 72 santim civarında da aks mesafesi var otomobilin. 3.6 metre dönüş yarıçapı var. Yani 8 metreden daha az bir mesafede, daha dar bir alanda tam tur dönebiliyor bu otomobil. Şehirde kullanmak için ideal boyutlara sahip belki de diyebiliriz. Bu otomobilin ilginç özelliklerinden bir tanesi üzerindeki panellerin neredeyse tamamının sağ sol ya da ön arka ayrımı olmaması. Mesela ön tamponu otomobilin, ki ön tamponu bütün burun tasarımından oluşuyor aslına bakarsanız, arkasıyla birebir aynı. Sadece burada farlar var, orada stoplar var, sinyallerin yerleri vesaire tamamen aynı. Aynı şekilde kapılar da sağ sol kapılar birebir aynı. Bu nedenle sürücü kapısı şuradan, kilidi de buradan açıyorsunuz bu arada. Böyle tersine açılıyor. Suicide door denir buna. Böyle tersine açılıp inmeniz sağlanıyor. İniş binişi rahat. Küçücük aynaları var gördüğünüz gibi. Onlar pek rahat değil açıkçası. Biraz daha büyük aynalar daha güzel olabilirdi. Tekrar aynı konuya dönecek olursak sağ sol kapılar, ön arka tamponlar, daha doğrusu ön arka yüz tamamen birbiriyle aynı. Şöyle arkasında göstereyim otomobilin size. Sadece tavanı aslına bakarsanız tavanının önü ve arkası belirgin. Çünkü tabii arkada biraz daha alan kalmış bu otomobilde. Otomobilin pili koltukların hemen altında. Daha doğrusu Sürücü ve yolcunun ayak bölmesinin hemen altında yer alıyor. Motoru ise önde iki farın arasında bir yerlerde önden çekişli olarak çalışıyor bu otomobil. Küçücük de bir pili var zaten. Otomobilin tahmin edersiniz ki o 75 kilometrelik menzili sağlamak adına. Şöyle biraz daha dolaşalım otomobilin etrafında. Bu üzerinde giydirme olan bir versiyon tabii gerilla marketing için kullanılıyor. Sağda solda bu otomobili gezdiriyorlar, insanlar görsünler, ilgileri cezbedilsin diye. Gördüğünüz gibi İstanbul temalı bir giydirme var üzerinde. Satın alacağınız otomobiller tabii böyle gözükmeyecek. Daha düz renklere sahip olacak ama pek çok kişiselleştirme seçeneği mevcut bu otomobilde. Citroen normal modellerinde bunu çalıştırabildiğine göre Ami'de de çok rahat bir şekilde çalıştırabilecektir. Ami için online satış imkanları üzerinde çalışılıyor şu anda. Yani internetten satın alabileceksiniz ve araç kapınıza teslim edilecek. Bayiden gidip satın almanız gerekmeyecek bu otomobili eğer başarılı olabilirlerse. Hazır sağ taraftayken bazı başka konuları da hemen aradan çıkartalım. Bu kapı gördüğünüz gibi öbür taraftakinin birebir aynısı. Ama bu sefer normal yönlü açılıyor gördüğünüz gibi. Normal bir otomobilde olduğu gibi açılıyor. Bu arada kapıları açmak için kapı içlerinde herhangi bir kol vesaire bulunmuyor gördüğünüz gibi. Bunu yapmak için şu arkadaki, bu tarafta arkada, öbür tarafta önde bir kayış var. Onu kullanmanız gerekiyor. Otomobili şarj etmek için şuradaki kabloyu kullanmanız lazım. 3 metre uzunluğunda bir kablo bu. Buradaki birazcık kirli. Buradan içeride çekip herhangi bir prize takabiliyorsunuz. Bu seçimlik değil. Sadece prizden şarj edebiliyorsunuz. 220 voltta şarj ediliyor bu otomobil. 3 metrelik kabloyu yine buraya içeriye tıkıştırmanız gerekiyor. Anladığım kadarıyla herhangi bir toplama mekanizması bulunmuyor. 3 saatte sıfırdan %100'e şarj olabiliyor bu otomobil küçük pili sayesinde size 75 kilometrelik menzili sağlamak için bir prize ihtiyacınız var. Sadece yapmanız gereken otomobilin bagajı şu görmüş olduğunuz yer burada. Zeminde biraz iddialı gözükecek bir şekilde, kirli biraz araç, kusuruma bakmayın. Biraz iddialı görünecek bir şekilde bir kabin boy valiz şekli çizilmiş ki kabin boy valizin oraya sığdığını iddia ediyor. Citroen denemek lazım. Sanki sığacakmış gibi gerçi. Alan tabii ona müsait. Kabin boy valizi oraya yerleştirebiliyorsunuz. Şurada da bir askı bulunuyor. Bu da 10 kilograma kadar taşıyabiliyor çantalarınızı asmak için bunu kullanabiliyorsunuz. Ek bir yükleme alanı olarak belki kullanılabilecek. Sürücü koltuğunun arkasında da bir bölme bulunuyor. Şu anda görüyorsunuz burada ilk yardım çantası ve yangın tüpü var. Cam suyunu da şurada kapağın altından doldurabiliyorsunuz. Ayrıca sigortalar da o bölümde yer alıyor. Koltuklar gördüğünüz gibi sanki yarış koltuğu gibi. Kabuk koltuklar gibi. Zaten plastik çerçeveleri pek rahat da sayılmazlar. Sürücü koltuğunun ileri geri ayarı bulunuyor. Yolcu koltuğuysa sabit duruyor. Diz genişliği sürücü yolcu koltuğu için en azından devasa, gördüğünüz gibi bol bol alan bulunuyor. Son olarak bunları içeride de anlatabilirim belki ama şurada göstermek biraz daha kolay olur. Saklama alanları aracın burada. Şurada bir göz bulunuyor. Bunların her biri yerinden çıkartılabiliyor gördüğünüz gibi böyle. İsterseniz çıkartabiliyorsunuz. Buraya belki kartlarınızı vesairelerinizi koyabilirsiniz. Şurada da küçük bir torpido gözü bulunuyor. Ruhsat koyuyorsunuz. Bardaklık da şu bölümde yer alıyor. Şuradaki alan bir Bluetooth'lu hoparlör koymak için tasarlanmış. Orada bir işaret var. İddialı bir işaret. Bluetooth işareti var. Herhangi bir fonksiyon yok bunun. Daha doğrusu herhangi bir ekstra bir düzeneği yok. Bluetooth'lu bir hoparlörü oraya koyabiliyorsunuz. Citroen'in aksesuarları arasında yer alıyor. Böylece telefonunuzdan müzik dinleyebiliyorsunuz. Telefon tutacağı da gördüğünüz gibi burada yer alıyor. Bunun altında bir kablo boşluğu bulunuyor. Şurada bir USB portu bulunuyor. Şurada da aracın 3 tane kontrol düğmesi, ısıtma düğmesi bu. Kliması yok otomobilin, sadece ısıtması var. Normal fanı sıcak günlerde bunu kullanmanız lazım. Ve dörtlü flaşörlerin düğmesi. Zaten otomobil de bundan ibaret aslında bakarsanız. Şimdi direksiyonuna geçelim. Neler var neler yok, bir de size onları anlatayım. Sürüşü nasılmış, sürüş deneyimi nasılmış. En azından tanışma açısından şu anda, çünkü bu otomobile tam uygun bir yerde değiliz ama yine de size anlatacağım birkaç şey olabilir. Hatta şunu da atlamayayım. Otomobilin camları açılmıyor aslına bakarsanız. Sadece şöyle sanki döşevadaymış gibi 2CV Citroen eski efsanevi otomobili gibi şu şekilde açılabiliyor. Yarım. Şöyle dışarıdan da görüntüsünü de göstereyim size. Böyle açıyorsunuz. Alışveriş merkezlerine girerken otopark bileti almak için vesaire için bunu böyle kullanabilirsiniz ya da havalanmak için belki de yazın işe yarayabilir. O zaman direksiyona geçiyorum. Bu arada kapı içi gözlerinden de bahsedeyim. Aracın en büyük depolama alanlarından bir tanesi bu kapı içi cepleri. Bir sürü eşyanızı herhalde oraya yerleştirebileceksiniz. Durumlar böyle. Direksiyona geçeyim hemen. Sürüşünde neler var onları anlatayım size. Şimdi Citroen Ami'nin direksiyonundayız. Ayna olmadığı için size <laughs> şöyle dönerek bakmam gerekiyor. Anahtarla başlayalım. Anahtarı şöyle otomobilin normal bir şekilde yuvasına takıyorsunuz. Biraz bekleyip bu uyarı sesinin gelmesi gerekiyor. Biraz önce çünkü motoru çalıştırmadan bir süre ilerlemiş bulundum. Bu uyarı sesinin gelmesi önemli. Vites düğmeleri var otomobilin tabii ki. Ortada bir alan olmadığı için sürücü koltuğunun sol tarafına yerleştirilmiş bu vites düğmeleri. Direksiyon direkt bağlı tabii ki, herhangi bir elektrik vesaire desteği bulunmuyor. Bunun dışında da pek tabii ki otomobilin park sensörü, geri görüş kamerası vesaire öyle donanımları da bulunmuyor zaten. Şurası hemen arka cam. Hatta şu anda kamera arka cama takılı duruyor. Aynaları bence en önemli konu burada. Aynaları pek verimli değil otomobilin. Küçücük aynalar. Ayarlayabilseniz, güzelce ayarlayabilseniz bile öyle çok çok geniş bir görüş alanı elde edemiyorsunuz otomobil. Ama geri kalan gördüğünüz gibi her taraf cam. Bu açıdan baktığınızda bir sanki sightseeing otobüsleri vardır. Çevreyi görmeniz için turistik amaçlı gezilerde kullanılan araçlar vardır. Onlara benziyor. Her tarafı çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Ben bu yolu sürekli kullanıyorum. Deneyim için kullanıyorum. Bazen çekim için kullanıyorum. Belki hatırlarsınız bu yolu hiç bu kadar geniş çerçevede görmemiştim bu yolu aslına bakarsanız. Bu otomobille ilgili bilmeniz gereken şey, bu otomobil Baz bir ehliyetle kullanılabiliyor. Yani 16 yaşından itibaren insanlar bu otomobili kullanabiliyorlar. Biraz önceki sınırlamalara tabi olarak tabii ki, yani otoyollara çıkamıyorsunuz, köprülere çıkamıyorsunuz. Şehir içerisinde kullanabiliyorsunuz. Gelişmiş bir elektrikli scooter gibi bile düşünebilirsiniz bu otomobili. Elektrikli scooterlardan çok daha iyisi olduğunu söyleyebiliriz temel olarak ama bir temel otomobil olarak bile görmemek lazım herhalde bu otomobili. Bu camlar, görüş açıları iyi ama mesela herhangi bir gölgeliği olmadığı için aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Yukarıdan, karşıdan güneş geliyorken çok fazla gözünüzü alabiliyor. Keşke şurada bir perde olsaydı. Yani burayı kapatabilseydik ama ciddi bir sorun oluyor bu. Bu arada bir tane sileceği var otomobilin. Şöyle göstereyim size. Sadece tek bir silecek, normal bir otomobil sileceği takılmış oraya. Su fıskiyesi de sileceğin üzerinde bu arada. En medeni özelliklerinden bir tanesiymiş gibi bu otomobilin, temel olarak bunu söyleyebiliriz. Sınırlamalar vesaireler konusunda bir sorununuz yoksa bu otomobilin kullanmak nasıl peki? Hemen bunlardan başlayalım. Önce maliyetleri belki düşünebilirsiniz. Evet, şu anda fiyat söyleyemiyorum size. Takribi bir fiyat bile söyleyemiyorum ama diğer maliyetleri merak edebilirsiniz. Mesela bakım maliyetleri. Otomobilin bakım aralıkları 20.000 kilometre ya da 2 yıl. Kuvvetle muhtemel 75 kilometrelik menzilini düşünecek olursak 2 yıl daha önce gelecektir. 20.000 kilometre yapma olasılığınız çok fazla olmayacaktır diye düşünüyorum. Bayağı bir şarj süresi gerekiyor çünkü 20.000 kilometre yapmak için. Bu bakımlarda da yapılması beklenen şeyler genel olarak genel bir bakım aslında, genel bir göz atma, otomobilde her şey yolunda mı diye genel bir bakma ve fren hidroliklerinin değişimi, fren sıvılarının kontrol edilmesi vesaire. Bunun gibi ufak tefek düzenlemeler var. Yani öyle çok yüksek bir bakım giderinin olması beklenmiyor. 2 yıl garantisi var otomobilin. Genel olarak garantisi var. 3 yılda pil garantisi bulunuyor. Otomobilin 3 yıllık pil garantisi biraz daha uzun belki olabilirdi. Akıllarda soru işareti bırakmaması açısından. Ama küçük bir pil, nispi olarak düşük maliyetli bir pil olduğunu da düşünürsek o kadar da belki önemi olmayabilir. Maliyetler kısmı böyle. Diğer sürüş özelliklerine geçelim hemen. 6 kW'lık bir elektrik motoru var. 40 Nm tork üretiyor. 6 kW yaklaşık olarak 9-10 beygir civarına denk gelir herhalde. 40 Nm tork üretiyor motor. Otomobilin boş ağırlığı 470 kilo. Maksimum yüklü ağırlığı da 710-720 kilogram civarında, yani 240 kilogram gibi bir yükleme kapasitesi bulunuyor. Bazı versiyonlarda tavan rayları var. Belki böyle bir görsele denk gelirsiniz. Bir umut, acaba bagaj taşınabiliyor mu yukarıda tavanda dedim. Çünkü malumunuz içeride hiçbir yer yok. Burada bu çantayı koyabiliyorsunuz. Sadece sırt çantası koyabiliyorsunuz. Öyle bir şey var mı diye sordum ama estetikmiş sadece. O tavan rayları yük taşımak için tasarlanmamış. Yani tavanla bir yük yükleme olasılığınız bulunuyor. Tavanın bir yük taşıma kapasitesi bulunmuyor, aklınızda bir soru işareti olursa diye. Bunu da aktarmak istedim. Otomobilin Genel yeterliliğinden biraz bahsetmek lazım. Şu anda pek bu otomobile uygun bir habitatta değilim. Şile, Ava yolu arasında eski orman yolu burası. Eski yol daha doğrusu. Burada bayağı inişler çıkışlar var. Rampaları çıkarken zorlanıyor. Zaten 45 km saatlik bir maksimum hızı var. O 45 km saatlik maksimum hızıyla rampayı çıkamıyor. Şu anda 32-33 km ile çıkıyorum. Zorlasam belki 40'ları görür müyüm diye bakıyorum ama muhtemelen görmez. Sadece fazladan şarj yerim. Biraz önce Halit Volkan'la birlikte kullandık. İkimiz de pek ufak tefek insanlar sayılmayız malumunuz. Rampalarda 20 km saate kadar düştük bazı rampalarda. Gerçekten dik rampalarda bu arada. Şehirde bulunmayacak rampalarda değildi. Yani bu açıdan bakacak olursanız şehir içerisinde eğer çok rampalı bir yerde oturuyorsanız tam sizin otomobiliniz olmayabilir ya da trafiğin çok seyrek olması lazım. O rampalarda insanlar sizi taciz edecektir. Biraz rahatsız edecektir. Rahatsızlık verici olabilir ki şu yolda bile aslında çok hızlı akan bir yol değil burası. Zaman zaman insanları rahatsız ettiğimi söyleyebilirim herhalde aşırı yavaş gitmesiyle. Yokuş aşağı ya da düzlüklerde 45 km saatlik hızına rahatça ulaşıyor. Ama hiçbir zaman öyle canlı da hissettirmiyor otomobil. Yani bu konuda Twizy daha iyiydi diye hatırlıyorum. Çok uzun yıllar oldu Twizy'yi ben kullanalı. Videoda çekmemişimdir onu herhalde. Zannetmiyorum. O zamanlar herhalde YouTube videosu çekmiyordum. Çok uzun zamanlar oldu Twizy'yi kullanalı ve aklımda benim daha ataktı, daha canlıydı diye kalmış Renault Twizy. Biraz daha belki güçlü bir motora ihtiyacı olabilir otomobil ama o zaman tabii pil maliyetleri artacaktı. Menzil düşecekti ya da pili büyütmeselerdi. Böyle bir ara nokta bulunmaya çalışılmış. Sürüşün diğer bölümleri, yani performans beklememeniz gerekiyor otomobilin herhangi bir şekilde. Dediğim gibi elektrikli scooter'dan hallice bir performans var bu aracın. Menzil 75 kilometreyi görür mü görmez mi? Çok emin değilim. Dediğim gibi burada sürekli yokuş iniyoruz, çıkıyoruz vesaire yapıyoruz. O yüzden tam bir ölçüm yapmak imkansız. Onu ileride teste alırsam belki o zaman size aktarırım, alırım herhalde. Merak ediyorum çünkü şehir içerisinde gerçekten ne yapacağını bu otomobili. Yani 75 kilometreyi görmesi de 50-60 kilometreyi çok rahat bir şekilde görecektir otomobil. Biraz önce söylediğim gibi kliması yok. Bu camlarla, bütün bu camlarla birlikte yazın kullanmak pek eğlenceli olmayabilir bu otomobili. Pek eğlenceli olmayabilir değil, hatta kesinlikle eğlenceli olmayacaktır. Kesin bir şekilde herhalde konuşabilirim. En azından kış için bir ısıtması bulunuyor otomobilin. Sürüşün diğer bölümleri mesela konfor beklemeniz gereken bir şey değil. Elektrikli bir otomobil olmasına rağmen bayağı bir gürültülü aslına bakarsanız. Şu anda muhtemelen sizin kulağınıza da geliyordur. Bildiğiniz elektrik motorunun sesini çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Çok hızlı olmadığı için lastik yuvarlanma gürültüleri tabii ki yok. 155 tabanlı lastikleri var otomobilin. Önlerde disk fren, arkada kampana bulunuyor. Fren pedalı oldukça sert, pek dozlama hassasiyeti yok ama güçlü hissettiriyor frenleri. Eğer sert fren yaparsanız güçlü olduğunu en azından hissediyorsunuz. Rahat bir şekilde, dengeli bir şekilde durabiliyormuş gibi geliyor.
Yol tutuş becerisi vesaire onlar konusunda da konuşacak çok fazla bir şey yok açıkçası otomobilde. Evet, dar virajları rahatlıkla alıyor. En azından şu yol üzerinde herhangi bir sıkıntısı yok ama güven verdiğini de söylemek zor. Şehir içerisinde kullanırken muhtemelen çok rahat olacaktır. Manevraları konusunda, manevra yapmak konusunda sonuçta sokak aralarında yaptığınız manevralarda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Konfor konusunda şehir içerisinde biraz sıkıntı yaşanabilir. Rögar kapaklı, yamalı yollarda ilerlerken çok fazla zıplayacaktır bu küçük lastikleri üzerinde ve neredeyse hiçbir sönümleme becerisi olmayan süspansiyonuyla birlikte. Sanırım tanışma için yeterince şey anlattım. Otomobilden daha uzun bir video olduğunu tahmin ediyorum toplam olarak. Sonuca bağlayacak olursak Citroen Ami ile tanışma için enteresan bir çözüm olduğunu kabul etmek lazım. İstanbul için ne kadar uygun olduğu konusunda emin değilim. Biraz daha İstanbul'da kullanmak lazım. Yani tam kafamda canlandıramıyorum şu anda. Özellikle 45 km saatlik son hızı önemli bir zayıflığı otomobilin. Çünkü İstanbul'da mesela çoğunlukla 45 km saatten hızlı akar trafik. Oralarda insanları rahatsız edebilirsiniz. İnsanlar arkanızda birikebilir. Bazı yerlerde tehlikeli de olabilir ama aslında bu otomobil zaten 50 km saatlik hız sınırının olduğu yerler için tasarlanmış. Ne yazık ki Türkiye'de buna pek fazla uyulmaz. Böyle bir sorunu var otomobilin genel olarak. Yazlıklar için mesela, yazlık alanlar için oldukça uygun bir araç olduğunu kabul etmek lazım. Zaten oralar için tasarlanmış bir otomobil temel olarak ve oradan da bayağı bir talep toplanmış şimdiye kadar. Ön talep en azından toplanmış. Birkaç tane paylaşım firması mesela otomobile talip olmuş. Böyle ufak tefek ilginç bir ulaşım aracı isteyenler için belki de güzel bir mobilite çözümü olabilir bu araç. Ya da çok kısa mesafe mesela işinizle eviniz arasında çok kısa bir mesafe varsa, taksiye binmek zahmet geliyorsa, aracınızı çıkarmaya üşeniyorsanız, o mesafe için saçma sapan o masrafları çekmek istemiyorsanız sizin için de enteresan bir çözüm önerisi olabilir Citroen Ami. Bakalım Mart'ta fiyatlar nasıl gelecek? O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.